Aslan ve yükselen Aslan yirmi üç ile yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi beş haftası. Geçtiğimiz haftalarda Yay burcundaki dolunay beşinci evinde parladı ve kalbinden gelen bir kararın ya da cesur bir adımın yankılarını bu haftaya taşıyor olabilirsin. Artık o kararın ardındaki gerçeği daha net görüyorsun. Haftanın başında Ay İkizler burcunda ilerliyor, sosyal çevren, dostların ve gelecek planların üzerine düşüneceğin bir başlangıç yapıyorsun. Hafta ortasında Yengeç burcundaki yeni ay on ikinci evinde gerçekleşiyor. İç dünyanda, ruhunun derinliklerinde yeni bir kapı açılıyor. Bu yeni ay sana kalbinin sığınağını güçlendirme ve sana iyi gelmeyen bağları geride bırakma fırsatı sunuyor. Artık seni yoran, iç huzurunu bozan her ne varsa dışarıda bırakma zamanı. Mars'ın Başak Burcu'ndaki yolculuğu maddi konularda ve öz değerinde yeni bir düzen kurmanı destekliyor. Hafta sonunda ise senin için asıl vurgulu zaman geliyor. Ay Aslan Burcu'na geçiyor, Merkür Aslan Burcu'na geçiyor ve Merkür'ün Plüton ile karşıt açısı hem sözlerinle hem duruşunla dikkat çekeceğin ama güç savaşlarından uzak durman gereken bir atmosfer yaratıyor. Işığını parlatırken içsel dengeyi korumak, kendini ifade ederken kalbinin sığınağını unutmamak haftanın en büyük sınavı olabilir. Haftanın mesajı gücün sesinde değil, sessizliğinde, ışığın kalabalıkta değil, kalbinin sığınağında.